İnsan hayatının olmazsa olmazı, değerli dostlar, dostluktur diyor İlber Ortaylı. Şüphe yok ki insan ancak dostlarıyla ayakta kalır. Hayatın anlamı da budur. Dostunuz yoksa bedbahtsınız demektir. Dağılıp gidersiniz. Hatta hayattaki varlığınız bile sorgulanır. Hayattaki en boş şeylerden biri insanların özgür ve samimi bir dostluk kurmalarıdır. Bunun için güven ön plandadır. Birine güvenmek için de birlikte gülebilmeniz gerekiyor. Demek ki evvela birlikte gülebileceğiniz insanları arayıp bulmanız icap etmekte. Devamı zaten sabır, emek ve özenle kendiliğinden gelir. Kıymetli dostlarım, İlber Ortaylı'nın son çıkardığı kitap bildiğim kadarıyla İnsan Geleceğini Nasıl Kurar isimli kitabından bir alıntıyla bugün başlayalım istedim. Öyle bir dünyanın içine doğru gidiyoruz ki, o yüzden yanınızda böyle bir dünyada kimlerin olmasına şimdiden karar vermenizde fayda var. İyi insanları kendinize dost edinin, güvenilir insanları. Sizinle gülebilen, sizinle sabreden, sizinle metanet gösteren ve sizin zor gününüzde yanınızda olan insanları bulun, bulmaya çalışın, onları kendinize dost edin. Tabii siz önce iyi bir dost olun, sonra arkası gelecektir zaten diye düşünüyorum. Ha, dost dediğiniz de öyle, ha, ben aradım bulamadım ya da çağırınca gelen bir şey değildir. Allah nasip eder. Siz o nasibi eğer kıymetini bilirseniz iyi değerlendirirsiniz. Bilmezseniz o dost nasibi çeker gider. Sizin de ruhunuz duymaz. O yüzden de ben kendi dostlarıma buradan selam olsun demek istiyorum sizlerin huzurunda. Değerli dostlar, dün akşam Oytun Erbaş'ta bir yayın gerçekleştirdik. Bomba bir yayın oldu. O yayını mutlaka izleyin. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin konuştuğu bir psikiyatr var, bir doktor. Çocuklara bir ilaç veriyor, ketamin isimli bir ilaç ve bu ilaçla birlikte hatırla baskısıyla çocuklara bir şeyleri empoze edip onu yaşamış gibi ona kabul ettirip sonrasında da ona istediği her şeyi yaptırabilme boyutuna varan bir süreç var. Şu an hukuk aşamasında olduğu için ben o doktorun ismini açıklamıyorum yayınlarımda mümkün mertebe. Şu an tutuklandı o doktor. Garip bir durum var orada, enteresan bir durum var. Garip bir durum çünkü doktorun kullandığı yöntem, uyguladığı yöntemler sonucunda mağdur olan danışanlar, aileler, bir ilaçtan bahsediliyor. İnsanı suç makinesine dönüştüren, şizofreni eden bir ilaçtan söz ediliyor. Bu ilacın insana neler yapabileceği, neler yaptırılabileceği o insana bu ilacı kullandıktan sonra. Bir de orada telkin süreci var. Hatırla, hatırla, hatırla. Bugün bir psikiyatr da aynı şeyi söylemiş. Eğer birisi size hatırla, hatırla bu şekilde bir empoze durumu söz konusuysa orada durum farklılaşır diyor. Yani anlayacağınız işin içinde iş var. Yurt dışına çok sayıda danışanını göndermiş bir yerlere.
Yani iddialar iddialar üzerine, bakalım hukuk süreci nereye getirecek? Ondan sonra tekrar zaten bu konuyu konuşuruz ama Oytun Erbaş'ta olan bu yayını mutlaka izleyin. Şok edici bilgiler var. Şok detaylar var. İnanın çok şaşıracaksınız. Bu videonun ana konusu Türk gündemi, Türkiye gündemi, daha doğrusu bölgesel gündemimiz. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'ya gitti, Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti, New York'a. Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu'nda bir konuşma yapacak Sayın Cumhurbaşkanımız. Biden'la görüşecek mi, görüşmeyecek mi belli değil. Ama şunu biliyoruz, G20'de Biden'a rest çekmişti. Biden'la ayaküstü bir sohbet gerçekleştiriyorlar. Bu sohbet sonrasında da enteresan bir şekilde F-16'larla ilgili mesela işte bizim kongre karar verecek falan filan demiş G20'de Biden Erdoğan'a. Yani geçiştirmiş yani tabir yerindeyse. Halledeceğiz, çözeceğiz falan değil de ya işte kongre ne derse o olur falan tarzında bir muhabbet olmuş ayaküstü. Ama ayaküstü yine İsveç konusunda sizden kararlı adım bekliyoruz diye de bir beklenti içine girmiş Biden. Tabii Erdoğan da bu durumda G20'de yaptığı konuşmada bu konuşmaya istinaden ona vurgu yaparak diyor ki sizin kongreniz varsa bizim de meclisimiz var. Meclisimiz ne derse o olur. Bu beni aşan bir konu. Meclisimiz onay verir, vermez, bakacağız demiş. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Türkiye ile Amerika arasında ipler gergin durumda. Amerika'da bulunan Erdoğan'ın Biden'la görüşüp görüşmeyeceği daha belli değil. Belki bir son dakika bir sürpriz görüşme olabilir ama normal şartlarda böyle durumlarda önceden, birkaç gün önceden, hatta bazen birkaç ay önceden bile belli olur bu görüşmeler. Ama bu kongrede Erdoğan'ın Biden'la görüşecek mi, görüşmeyecek mi noktasındaki durumu aslında Türkiye'nin Amerika ile çok da iyi bir durumda olmadığını, ilişkilerin çok da iyi bir noktada olmadığını bize gösteriyor. Ha, bir şey daha söyleyeyim bu arada, notumu almışım. Biden'ın G20 Liderler Zirvesi ile ilgili eskiden adı Twitter'dı, şimdi X oldu biliyorsunuz. Elon Musk satın aldıktan sonra Twitter'ın adını X yaptı. X'te bir paylaşım yaptı Biden. İki tane video yayınladı. Bu videoların hiçbirisinde Erdoğan yok. Erdoğan'ı silmiş anlayacağınız Biden, öyle görünüyor. Herkes var. G20'deki liderlerin neredeyse hepsi var. Hepsi var, evet hepsi var. Ama Erdoğan yok. Yani buradan bilmiyorum, yani çok komplo teorisi olur ama acaba diyorum Erdoğansız bir Türkiye ile ilgili bir mesaj mı veriyor ya da Erdoğan'a bir mesaj mı veriyorlar? Geçtiğimiz günlerde de Selçuk Bayraktar'ın Amerikan uçak gemisine davet edilmesi, taşları şöyle döşediğimiz zaman farklı bir yere doğru gidiyor. Aslına bakarsanız Türk-Amerikan ilişkileri ve Amerika'nın Türkiye üzerindeki ameliyatı diyelim biz ona. Biliyorsunuz Amerika ülkemizde kurulduğu günden beri birçok kere ameliyat yaptı. İşte 60'lı yıllarda yaşadığımız olaylarda Amerika'nın parmağı vardı. 80 darbesine giden yolda Amerika'nın parmağı vardı. 80 darbesinde Amerika zaten biz yaptık dedi. Keza Kıbrıs olayında 74 Barış Harekatı'nda Amerika Yunanistan'ın önünde duvar gibiydi. Buradan öteye giderseniz bizimle savaşırsınız diyecek noktaya gelmişti Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkiler. 90'lı yıllara geldiğimiz zaman bir bakıyorsunuz ki ölümler ölümler üzerine binlerce insan faili meçhul cinayete kurban gitmiş. Bir cumhurbaşkanı öldürülmüş, bir cumhurbaşkanı yardımcısı öldürülmüş. Bakıyorsunuz generaller var, öldürülen Eşref Bitlis'i hatırlayın. Bakıyorsunuz çok sayıda askerimiz hayatını kaybetmiş, şehit edilmiş. İnsanlarımız birbirine kırdırılmış, ölmüş, suikastlere kurban gitmiş. Yani memleket adı konmamış bir darbenin içine düşmüştü 90'lı yıllarda. Amerika hep bizim ülkemize bir ameliyat yaptı. FETÖ olaylarını da hatırlayın. 90'lı yıllarda, daha doğrusu 80'li 70'li yıllara kadar gidebiliriz ama baktığınız zaman FETÖ ile ilgili esas yapılanmanın 90'lı yıllarda olduğunu görüyoruz. 2000'lere gelindiğinde ise işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakan olarak göreve gelmesiyle birlikte ne istediğinizde vermedik noktasında bir ilerlemenin olduğunu görüyoruz FETÖ'de. Ve sonrasında bu yapılanmanın Amerika'ya nasıl hizmet ettiğini gördük. Keza ben yine söylüyorum, hani A, B, C, D, E, F planları bitmez Amerika'da. Bu ülkede kurulduğu günden beri bir ameliyat var ve ameliyat bence devam ediyor. Gelinen noktaya baktığımız zaman bu iklim yasasının geçmesi, ondan sonra bir takım yani Türkiye lehine değil de Avrupa lehine, Amerika lehine bazı kararların aniden alınıyor olması hala Türkiye üzerinde bir takım ameliyatların gerçekleştirildiğini görebiliyoruz. Gerek Amerika gerekse küresel elitler. Şimdi 2000'den sonra dünyada bir şey değişti. Eskiden Amerika'ydı. Hani İngiliz'den, İngiltere'den el almıştı. Yani babaya isyan etmişti oğul ve İngiltere birçok noktadan geri çekilirken Amerika oralara girmiş ve oralarda karıştırmıştı tabir yerindeyse. Arı kovanına çomak sokmuş ve kendisi de orada at koşturmuştu istediği gibi. Sonra 2000'den sonra İngiltere tekrar yeniden ayaklanıyor. Özellikle 2010'dan sonra baktığınız zaman yeniden bir ayaklanma görüyoruz. İngiltere'nin bölgelerde hakimiyet kurma savaşı başladı. Ama bu sefer devreye sanki İngiltere'de değil, Amerika'da değil ama bir küresel el, daha da üst, hepsinin de üzerinde bir el ve bu iki ülkeye de aslında bir ayar verme durumu söz konusu olmakla birlikte bir şeyler oluyor. Şu an onları yaşıyoruz. Aslında anlamaya çalıştığımız, anlamlandırmaya çalıştığımızda böyle bir süreç arkadaşlar. İşte tam bu sürecin içerisinde bizler neyi konuşuyoruz? İsveç'in işte NATO'ya üyeliği ve Baktığınız zaman NATO sadece İsveç'le kalmayacak. Şimdi Ermenistan'a göz dikti. Türkiye'nin kuzeyinde savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı. Zaten Balkanlar, işte Kosova, Sırbistan gerilimi patladı patlayacak. Türkiye'nin güneyinde zaten Suriye, Irak yangın yeri. İran'da patlamak üzere. Daha kötüsü işte dedim ya, bizim Türkiye'nin bir doğusu sağlamdı, savaşsızdı. Orada da İran Azerbaycan'a saldırsın. Haliyle de Türkiye İran'a saldırsın. Ermenistan da zaten İran'ın yanında yer alacak ya da zaten İran Ermenistan için savaşa girecek. Yani anlayacağınız keşmekeş bir durum söz konusu. Türkiye'nin dört bir tarafı kanlı olacak. Neresi kaldı? Bir batı kaldı. Batı dediğimiz Yunanistan. Yunanistan'da da işler zaten Amerika'nın bir düğmeye basmasına bakar. Şu anda Yunanistan geri duruyorsa, rahat duruyorsa tabir yerindeyse Amerika'nın rahat dur, şimdilik dur demesiyle alakalı. Amerika ne zaman ki ipini koparır, işte o zaman bize saldırır bunlar. Her türlü melaneti bekleriz. Ben yine söylüyorum, Yunan halkı ile Türk halkının arasında bir sorun yok. Hatta Ermeni halkı ile Türk halkının arasında da bir sorun yok. Ama Paşinyan işte Ermenistan'ın başındaki adam. Ermenistan'ı perişan eden adam. Yani bak Rusya bile diyor, bu adam tam bir dal kavuk diyor yani, Rusya bile düşünün yani. Rusya bile desteğini çekti. Şimdi Ermenistan Amerika ile yatağa giriyor. Amerika ile yatağa girenin hali ortada. Türkiye'de Amerika ile defalarca yatağa girdi. Ne kazandı? Hiçbir şey. Ne oldu? Irak'ta bir koyup 3 alacaktık. Ne 3'ü? Bırakın 3'ü. Kaybettiğimiz o bir gibi yanına en az siz 13 tane daha bir koyun. Hep kaybettik. Amerika ile hangi işe beraber girsek hep kaybettik. İşte o yüzden Amerika güvenilir bir müttefik değil. Bunu defaatle biz ülkemiz olarak test ettik, gördük. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu biliyor elbette. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir de Avrupa Birliği bir rapor yayınladı. Bu rapor çok konuşuldu. Raporda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne alınamayacağı ifade edildi ve büyük bir çoğunluğun oyuyla kabul edildi bu rapor. Türkiye kabul edilemez Avrupa Birliği'ne dendi bu haliyle. Şimdi Türkiye'nin hiçbir iyi yanı yok. Var tabii ki. Diyor ki Avrupa Birliği o raporda Türkiye'den bir göçmen havuzu. Sığınmacıları tutarak orada Avrupa'nın güvenliğini sağlıyor. Biz bunu takdir ediyoruz. Bak bak Avrupa Birliği bizi takdir ediyor. Ya bunu takdir etmenin ötesine geçeceğiz. Ne yapacaklar? Fonlayacaklar bizi. Para yani. Para akışı. Ya anlayacağınız Avrupa Birliği bizi istemiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da buna istinaden ben de sizi istemiyorum mukabiline bir açıklama yaptı. Biz de Avrupa Birliği ile yollarımızı ayırırız tarzında bir açıklama yaptı. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması bana samimi gelmiyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızı biz siyasette 2002'den beri yakinen tanıyoruz. Devletin başında bir isim olarak. O yıllardan bu yıllara Ne söylediyse aynı şeyleri tekrar söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı eğer samimi ise çok net bir şekilde sığınmacılarla ilgili tavrını ortaya koyar, kapıları açar, gitmek isteyen gider. Ondan sonrasını Avrupa düşünsün. Biz niye düşünelim? Binali Yıldırım diyor ya, Avrupa'nın güvenliği bizden sorulur diyor tabirlerinde ise bir videosunda, bir konuşmasında. Eğer biz kapıları açsak Avrupa'nın güvenlik sorunu olur diyor. Bizim güvenlik sorunumuz? Bizim güvenlik sorunumuz ne olacak? Yaşadığımız illere, ilçelere bir bakın. Bütün memleket bir sığınmacı ülkesine döndü. Niçin? Avrupa Birliği'nden gelen paralar için. Niçin? Avrupa'nın güvenliği için. Tam da bu noktada işte Sayın Cumhurbaşkanımızı ben samimiyetine inanmak istiyorum. Açsın kapıları, buyursun. Ondan sonra Avrupa Birliği düşünsün. Bizi almayan Avrupa düşünsün. Biz değil. Biz uğraşmayalım bunlarla. Değerli dostlar, bakın Türkiye'nin önü açık. Türkiye'nin sadece gerçekten sağlam bir iradeye, kararlı bir iradeye ihtiyacı var. Türk halkı eğer ki bizi yönetenler dese ki şu yola girdik ve yapılması gerekenler bunlar, fedakarlıklarımız bunlar dese, bu halk bu şekilde konuşan bir liderin arkasında durur. Bunu gösterdi defaatle. Bugün bizi yönetenler bizden bir şeyleri saklıyor. Ha diyeceksiniz ki kim gelsin? Muhalefet de bunlardan çok daha iyi değil. Onu da söylüyorum zaten. Yani var olan muhalefet iktidarın iktidarda kalması için mücadele veriyor. Bir de işin bu yanı var. Yani anlayacağınız arkadaşlar, ben devletime güveniyorum ama devletimi yöneten iradenin samimiyetine şu ara inanmıyorum, şu ara güvenmiyorum. Eğer dediğim gibi bu hükümet samimi ise en başta politikalarında ciddi bir değişime gider ve muhalefette olan, ama siyasette değil bakın, muhalefette olan gerçekten çok başarılı insanlar var. Çok başarılı ekonomistler var. Çok başarılı siyaset düşüncesi olan siyaset bilimciler var. Bunları alır bünyesine, onlarla istişare eder, onlarla konuşur, onları da bu mekanizmaya dahil eder. Ondan sonra ne yapılması gerektiğini ortak bir akılla, ortak bir iradeyle karar verir ve uygular. İşte bunlardan bir tanesi bu milletin 7'den 77'ye herkes bugün anket yapılsın, bugün referandum yapılsın, %100 oy çıkar. %99.99 diyelim, hadi %1 her zaman bir pay vardır. Ne çıkar? Sığınmacılarla ilgili kapılar açılsın. Gitmek isteyen gitsin kardeşim, niye dursun? Ama yok. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi batak, Avrupa'dan gelecek olan 3 kuruşa muhtacız. Aslında özeti bu. Ha böyle değil mi? İktidar bunu çok net bir şekilde ispatlayabilir, kanıtlayabilir. Avrupa'dan gelen paraya ihtiyacımız yok. Paranız sizin olsun dersin. Tamam, hani tamam, filmlerde vardı ya, yüzüne atarlar parayı. Parayı tabiri caizse Avrupa'nın yüzüne atarız. Açarız kapıları, ne haliniz varsa görün deriz. Onu da demiyoruz. Avrupa'nın güvenliği bizden sorulur. Ya bizden sorulmasın Avrupa'nın güvenliği. Biz kendi güvenliğimizden sorumluyuz.
Yani böyle bir durum arkadaşlar. Velhasılı kelam. Bu arada yayının başında söyledim. Oytun Erbaş'ta olan bu yayını mutlaka izleyin. Canlı videolar sekmesinde arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Dehşet bilgiler var. İnanın şok geçireceksiniz. Çok önemli detaylar var. Yani önümüzdeki yıllarda özellikle anne babaların mutlaka izlemesi gereken bir yayın olduğunu düşünüyorum. Parça parça yayınlayacağız videolar bölümünde de tamamını canlı videolar sekmesinde izleyebilirsiniz arkadaşlar. İzleyin ve izletin bakın. Ha, bir ricam daha var sizden. YouTube aramalarında biz çıkmıyoruz enteresan bir şekilde. Bir sansür var bize karşı. Bu sansürü delmenin yolu da arkadaşlar bizi çok insana aktarmanız, linkleri paylaşmanız. Üstüne YouTube'da aramalarla bizi bulmanız. Yani Emrah İriç yazıp bizi bulacaksınız. Oytun Erbaş yazıp benimle olan videolarını bulup izleyeceksiniz. Öyle olursa biz bu sansürü deleriz gibi geliyor bana. Ama şunu biliyorum, bir sansür var ama birlikte aşacağız, birlikte çözeceğiz. Öyle inanıyorum. Bu inancımı koruyorum. Teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar.
Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.